Şimdi dosya haberimizi izledik, konuşacağız. Habertürk Güvenlik Politikaları Koordinatörü Çetiner Çetin benimle beraber. Çetiner, hoş geldin. Teşekkürler.
Hoş bulduk.
Şöyle bir hafızaları da tazeledik. 44 gün savaşları bir hatırladık, neler yaşanmıştı. Bir dönüm noktasıydı, bir kırılma noktasıydı sanki bölgede. Katılır mısın bugünden baktığında şöyle 3 yıl öncesine dönüp?
Şöyle Sena, 3 yıl geriye dönüp baktığımda aklıma ilk gelen şey sabah saatlerinde bir telefon geldi bana ve çatışmaların çok şiddetli bir hal aldığı telefonuydu bu. Ve ben ilk yaptığım şey yani anladım ki bu iş hani eskiden son 20 yılda yaşadığımız işte kısa süreli çatışmalar ya da bir anda Ermenistan'dan işte bir füze atıldı, Azerbaycan tarafı buna cevap verdi değil. Çok ciddi bir askeri hareketliliğin de olduğunu fark ettim. Ve o gün çok iyi hatırlıyorum, çok hızlı bir şekilde saat 10.30 gibi falandı. Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Kenan Tekdağ aradım. Efendim ben böyle böyle bir durum var. Gitmemiz icap edebilir. Hiç durmayın dedi. Acele edin ve gidin, orada olun. Ve saat 10.30'da yaptığım telefon görüşmesiyle saat 5. Bu arada Azerbaycan Başkonsolosluğuyla, Büyükelçiliğiyle irtibat kurmaya çalıştık. Hani ne yapabiliriz, nasıl gidebiliriz, oradaki şartlar nasıl falan. Saat 5.30'da uçağa bindik. Şöyle söyleyeyim, ilk olay yerine ulaşmamız, bizim Bakü'ye ulaşmamız ve Bakü'den 5 saatte bu arada karayoluyla Gence tarafına geçtik.
Tabii.
Tabii şimdi Sena, orası da kolay bir ülke değil. Aslında biz böyle savaş bölgelerinden bahsederken tabii yani sonuç itibariyle bir Sovyet geçmişi olan askeri bürokrasi var, bir Sovyet geçmişi olan polis bürokrasisi var.
Coğrafya, yani savaş yaşanan hiçbir coğrafya kolay değil ama.
Hani biz şunu bekliyorduk ya, indiğimiz zaman hemen işte kardeş ülke Türkiye'den gazeteciler geldi ama biz havalimanında bir sürü bürokratik şeye takıldık. Yani işte kameraların seri numaralarına takıldık, mikrofonlara, telsiz sistemine derken 2-3 saatimizi aldı bu ve çok hızlı bir şekilde bölgeye hareket ettik. Sağ olsun daha sonra İstanbul Başkonsolosluğu devreye girdi. Ve tabii bizim ilk bölgeye gidişimiz, yayınları vermeye başlamamız gece yarısını buldu. O arada tabii biz gelen görüntüler, yerel gazeteci arkadaşlardan aldığımız yayınlar. Ama daha ilk günden itibaren, ben 45 gün kaldım. İlk günden itibaren bu çatışmaların çok ciddi bir boyut kazanacağını artık görmeye başladık.
Aşikardı zaten.
Yani ben oraya indiğim andan itibaren. Fakat şöyle bir şey vardı Sena. İlk gittiğimde Azerbaycan halkında bir moralsizlik vardı. Yani o birinci savaşı kaybetmenin verdiği psikolojik duygu bir daha yenilir miyiz ya da bir daha kaybeder miyiz?
Karabağ Savaşı'nın yansıması.
Çünkü genel itibariyle Azerbaycan halkında işte Ermenistan böyle bir savaşa girdiği zaman Fransa, Almanya, Amerika, Rusya birbiriyle hiçbir zaman bir araya gelmeyecek, anlaşamayacak ülkeler Ermenistan meselesinde.
Bir araya gelirler ve Ermenistan'ı desteklerler algısı var.
Tabii bunu biz gazeteci arkadaşlarımızla konuşurken, sohbet ederken ki oradaki iki tane televizyonun genel yayın yönetmeni ve dış haberler müdürü de daha önceden beraber görev yaptığım arkadaşlar. Ve umutsuzlardı. Yani hepsinde de evet biz bu savaşa girdik ama yine çok şehit vereceğiz mantığı vardı. Fakat üçüncü günden itibaren açık konuşmak gerekirse bir anda Azerbaycan'ın havası değişti, çehresi değişti ve ikinci günün saat 11'iydi yanlış hatırlamıyorsam Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan gelen mesajlarla beraber bambaşka bir iklim oluşmaya başladı. Ve üçüncü günde de Türkiye'ye ait F-16'ların Bakü'de olduğu ve gerekirse her türlü müdahaleye hazır olduklarına dair mesajların gelmiş olması.
Desteğe hazır olun.
Ama tabii bunların tamamı hep böyle medyada çıkan haberler ama bu medyada çıkan haberler hem kamuoyunu motive ediyordu hem de kamuoyunda da bu savaşın artık en azından kaybedilmeyeceği, kazanılacağına dair süreç 10.
O da bir nevi bir dönüm kırılma noktalarından biriydi sanki, öyle değil mi?
günden sonra.
Yani Türkiye'den gelen açıklama, o desteğe hazırız mesajı hem moral açısından az önce söylediğin yaklaşım hem de yani savaşın seyri açısından da.
Şöyle Sena, şimdi düşün ilk ulaştığımız yer Terter olmuştu.
Hı hı.
Şimdi Terter'e gittiğimizde halk kenti boşaltmaya başladı. Hatta şöyle bir şey konuşulmaya başlandı. Ya biz Karabağ'ı kaybettik, şimdi Terter'i boşaltıyoruz. Gence'ye füzeler fırlatılıyor. Gence'yi yani daha mı fazla kaybımız olacak? Rusya bunlara destek verecek. Rusya'nın Ermenistan'da askerleri var, askeri üssü var. Yani insanlarda ilk 3 günde bir panik vardı.
Endişe ve soru işaretleri var.
Yani düşün siz kendi toprağınızı almaya çalışıyorsunuz. Karşınızdaki ülkede bir taraftan Avrupa Birliği'nin, Fransa'nın, diasporanın güçlü desteğini arkasına almış. Rusya ile problemleri var ama günün sonunda Rus askerlerini ev sahipliği yapıyor ve içeride dengeler mevzusu ortaya çıkmaya başladı. İlk işte Karabağ çetesi diye Ermenistan'da belli bir 3 aile vardı. Bunlardan mevcut başbakana açıklamalar, destek açıklamaları gelmeye başladı. Tabii şimdi şöyle düşünün, siz böyle bir iş yapıyorsunuz ve karşınızda durmadan sizin sivil yerleşim birimlerinize Füzeler gelmeye başlıyor. Ki ben hatırlıyorum, Terter'de biz ilk 3 gün içeride durmakta bile zorlandık. Yani kameramanım kaç kez ya abi çıkalım artık buradan, çünkü belli ki Ermeniler buraya da girmek üzereler. Çünkü inanılmaz bir katuşkalar geliyor, bir taraftan füzeleri atıyorlar ve bir taraftan da halk kenti boşaltıyor. Bakın ben Terter'e gittiğimde ilk 3 günde insanlar orayı boşaltmaya başlamıştı bile. Yani ben oraya ulaştığımda insanlar hızlı bir şekilde arabalarıyla çıkmaya başlamıştı. Sınır hattındaki binalara gittiğimizde Sena neredeyse mermi yememiş. Şimdi mermi başka bir şey, roket veya kartuşkaların gelmesi başka bir şey. Şimdi kartuşka ve roket geldiği zaman bir mesafe var demektir ama mermiler isabet etmeye başlamışsa bu size ne kadar yaklaştıklarını gösteren bir durum.
Yaklaştıklarını gösterir.
Şimdi tabii 3. günden itibaren moral motivasyon şuna dönüştü. Bu savaşı kaybetmeyeceğiz. Yani en azından Azerbaycan kendi topraklarının şu anki durumunu, yani biraz Karabağ'ı dışarıda bırakarak mevcut durumda müdahale edebilecek durumda. Ve 10. günden itibaren tabii ama ilk
Tabloyu görmüş oldu Azerbaycan. Zaten 41 gün sonra da savaşın nihayete erdiğini gördük.
günde ama insanlarda o tedirginlik de vardı. Ve pandemi dönemi, bu arada onu da söyleyeyim, yani pandemi dönemi ve biz pandemi döneminde Habertürk ekibi olarak Azerbaycan'a gidip Covid olmadan dönen tek ekiptik.
Evet, yani doğru.
Çünkü tüm gazeteci arkadaşlarımız, düşünün orada Covid'e rağmen gerçekten buradaki diğer medya kuruluşlarında çalışan arkadaşlarımı da tebrik ediyorum. Her ne koşulda olursa olsun görevlerin başından ayrılmadılar, hastanelik oldular, ilaç kullandılar ama yine de hani cephede Azerbaycan halkına, Azerbaycan devletine desteklerini yayınlarıyla sürdürdüler. Şimdi tabii bir taraftan da şimdi bölgeye gidiyorsunuz, bizim alışageldiğimiz savaş senaryoları hep işte Orta Doğu'da olan senaryolardı. Ve bir anda Ermenistan'dan gelebilecekleri bir de bir şey daha var Sena. Şimdi ben bunu her ortamda söylüyorum. Habertürk olarak Karabağ Zaferi'nde biz işin medya ayağında inanılmaz başarılara imza attık. En basit örneği kameraman arkadaşlarımızın çektiği görüntüler Reuters'ta, AP'de, yani uluslararası ajanslar bizden bunu satın alarak yayınladılar.
Dünya basınında.
Ve şunu söyleyeyim, mesela çok ilginç görüntüler vardı. Biz ilk gittiğimizde hiçbir yabancı medya kuruluşu yoktu. Sadece iki yabancı medya kuruluşu geldi bizimle beraber. Onun dışındaki tüm yabancı medya kuruluşları Fransa'nın PR şirketleri aracılığıyla direkt Erivan'a iniş yaptılar. Yani savaş cephesini dünya medyası Erivan'ın gözünden okumayı tercih etti. Oradan görmeyi tercih etti. Bizimle beraber gelen medya kuruluşlarından iki tanesi de Hem
O da tabii bir miyopi yapıyor. Yani göremiyorsunuz aslında tam tabloyu.
tabii ki yani şimdi
Yani bu kadar gidip oradan takip edince bir tarafını görmüş oluyorsunuz.
Sena, şimdi bir devlet düşünün, kendi topraklarını almaya çalışıyor. Öbür taraftan da sivillerin olduğu, şimdi Terter Karabağ'ın içinde bir yer değil ki hani Ermenistan bunu savunmaya kalkışsın ya da geri almaya kalkışsın ya da bir müdahaleye kalkışsın. Sivillerin olduğu bir bölge, rastgele füzeler fırlatılıyor, rastgele silah atışları yapılıyor ve siz bir savaşın ortasında sivilleri, bugün nasıl Gazze'de insanlar mağduriyet yaşıyorsa o gün de Terter'de insanlar mağduriyet yaşıyordu ve biz o gün o sivillerin yaşadığı mağduriyetleri, arabaların üzerinden yataklarıyla, yorganlarıyla kaçışlarını ve bombaların hedefinde kalmamak için nelerle uğraştıklarını bizim kameraman arkadaşlarımızın çektiği görüntüler dünya o logolarla alıp yayınlamak durumunda kaldı ve hiç unutmuyorum, savaşın 7.
O görüntüleri gördüm.
gününden itibaren işte o şaşalı BBC'ler, CNN International'lar falan gelmeye başladı. Yani çünkü şunu gördüler. Bu işin sadece savaşta askerlerin elindeki silahlarla değil, medyanın da işin içerisinde neyi gördüğünü ya da neyi dünyaya servis ettiğinin çok büyük önemi var.
Gücü, aynen. Artık bütün bu savaşların bir boyutu da enformasyon savaşı.
Tabii ki.
Çok yani merak ederim görüşlerini. En büyük kazanım neydi sence bu savaşın nihayetinde? Bölge dinamikleri nasıl etkilendi? Çok vaktimiz yok. Bu ikisiyle ilgili de bir konuşalım istiyorum.
İşin birkaç tane boyutu var Sena. Biri son 200 yılda, bunu bir şey olsun diye söylemiyorum ama son 200 yılda Türk tarihine şöyle bir bakın. Son 200 yılda ilk defa Türkler bir toprak kazanımına eriştiler. Yani hep kaybeden taraf oldular. Hep işte Balkanlarda, Orta Doğu'da hep geri adım atan, kendi topraklarını kaybeden taraf oldular.
Hı hı.
Ama ilk kez 200 yıl, son 200 yılda mesela hiç kimse Karabağ Zaferi'nin aslında hep şu yönüyle değerlendirdi. İşte Azerbaycan kendi toprağına kavuştu ama son 200 yılda Türk tarihinde ilk kez bir kazanım var. Yani toprak kazanım var.
Hı hı.
Kendi toprağını ama büyük bir cesaretle, bir destanla alan bir hikaye var işin içinde. Bu en azından Türk tarihi için tarihe düşülecek bir nottur. İkinci nokta ise daha da önemli. Şimdi Birinci Dünya Savaşı koşulları sizin artık Türk Cumhuriyetleri ile ve işte Orta Asya'ya açılacak bütün kapılarınızı kapatmış.
Hı hı. Hı hı.
Ve şu anda zaten en büyük mücadele de burada başlıyor. Yani işte Erivan hattı, İran hattı, bir taraftan İran, şimdi biz geçtiğimiz günlerde İran Dışişleri Bakanı Ankara'ya geldi, Sayın Fidan'la bir araya geldi ama bu görüşme trafiği sadece Erivan, Tahran, Bakü, Ankara değil. Bu işin çok ciddi stratejik boyutları da var.
Tabii.
Yani şimdi sizin bu Türkiye Cumhuriyetlere açılmanızı istemeyen bir Ermenistan var, İran var, Amerika var, Fransa var. Ve
Yani baksana biz Zengezur Koridoru'nu yıllardır konuşuyoruz.
tabii mesela sen de gazetecisin, yıllardır diplomasinin içindesin.
Zengezur Koridoru deyince mesela İran aman aman.
Hiçbir zaman bu Türkiye Cumhuriyetlerin işte Türk Devletleri İşbirliği Konseyi'nin ne işe yaradığını hiçbir zaman sadece işte bir araya gelinen, sohbet edilen bir
Çok somut çıktılar görmüyorduk ki son yıllara kadar.
görmedik. İşte bu Karabağ meselesinden sonra şunu gördük. Şimdi bakın, Karabağ Zaferi aynı zamanda Rusya'nın da sahadaki, alandaki hinterlandını 2 derece düşürdü. Yani eskiden Rusya burayı kendi arka bahçesi olarak görüyordu.
Tabii.
Ama şimdi Rusya bir taraftan Libya'da, bir taraftan Suriye'de, bir taraftan Ukrayna'da, Ermenistan'da, Moldova'da askeri birlikleri var ve en son Kazakistan'daki ayaklanmada Rusya kendini gösterdi ama şimdi Özbekistan'dan, Kazakistan'dan tutun Türkiye Cumhuriyetlerinin tamamında artık Türkiye Cumhuriyetleri de şunu görmeye başladılar. Ya biz Rusya'yı Amerika ile ve Türkiye ile dengelemek zorundayız.
Evet.
Yoksa bu gidişat kendisi giderse biz de beraber götürecek.
Bütün bir bölgeyi ve sonra da küresel gelişmeleri de yansıyacak bir etki alanı yarattı.
Tabii bu tamamen Karabağ'dan kaynaklı bir durumdur.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Habertürk Güvenlik Politikaları Koordinatörü Çetiner Çetin. Çok teşekkürler.